Gelin, o zaman ilk ve belki de günümüzde en çok düştüğümüz hataya, sürekli nazara uğramamızın birinci sebebine birlikte bakalım canım kardeşim. Sahip olduğumuz nimetleri aşırı sergilemek ve farkında olmadan gösteriş yapmak. Evet, İnsan sahip olduğu güzellikleri, başarıları, mutlulukları paylaşmak ister. Bu çok doğal. Yeni bir işe girdiğimizde, güzel bir ev aldığımızda, evladımız bir başarı kazandığında veya sadece mutlu bir an yaşadığımızda bunu sevdiklerimize duyurmak isteriz. Ama dikkat! İşte tam da bu noktada, o ince çizgiyi aştığımızda, farkında olmadan nazarın kapısını ardına kadar aralamış oluruz. Çünkü her nimetin bir kıskananı, bir haset edeni olabilir. Ve sen, o nimeti herkesin gözüne sokarcasına sergilediğinde, o kıskanç bakışları, o haset dolu kalpleri üzerine çekersin. Özellikle şu sosyal medya çağında, bu tehlike maalesef katlanarak arttı. İnsanlar en özel anlarını, yeni aldıkları eşyalarını, gittikleri tatilleri, çocuklarının her adımını sanki bir yarıştaymış gibi paylaşıyor. Ama unutuyorlar ki, o paylaşımlara bakan her göz masumane bakmıyor. Kimi neden bende yok diye iç geçiriyor, kimi gizli bir kıskançlıkla yanıp tutuşuyor, kimi de farkında olmadan negatif bir enerji gönderiyor. Ve o bir anlık beğeni toplama arzusu, bazen uzun süren bir huzursuzluğa, bir bereketsizliğe, bir nazara dönüşebiliyor. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yakup'un, oğlu Hazreti Yusuf'a söylediği o hikmetli nasihati hatırlayalım. Oğulcuğum, rüyanı sakın kardeşlerine anlatma. Sonra sana bir tuzak kurarlar. Bu sadece bir rüya öğüdü değil, aynı zamanda bir hayat ilkesidir kardeşim. Her güzellik anlatılmaz, her nimet gösterilmez, her başarı ilan edilmez. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki, İşlerinizin görülmesinde gizlilikten yardım isteyiniz. Çünkü her nimet sahibi kıskanılır. Bak ne kadar net. Her nimetin bir haset edeni vardır. Sen o nimeti ne kadar çok sergilersen, o haset dolu bakışları o kadar çok üzerine çekersin. Peki ne yapmalıyız kardeşim? Bu görünmez tehlikeden nasıl korunacağız? Öncelikle gizliliğe biraz daha önem verelim. Her yaşadığımız güzel anı, her sahip olduğumuz nimeti herkese anlatmak zorunda değiliz. Şükrümüzü sessizce, Rabbimizle aramızda yapalım. İkincisi, bir güzellik gördüğümüzde veya kendi nimetimizden bahsettiğimizde mutlaka maşallah, la kuvvete illa billah diyelim ve başkalarının da demesini nazikçe hatırlatalım.
Bu, nazarın etkisini kıran en güçlü dualardan biridir. Üçüncüsü, sadaka verelim. Sadaka hem belayı hem de nazarı defeder. Kendi adımıza, ailemize niyet ederek sık sık sadaka verelim. Ve en önemlisi, bir şeyi paylaşmadan önce niyetimizi sorgulayalım. Bu paylaşımı neden yapıyorum? Gerçekten bir faydası mı var? Yoksa sadece beğenilmek, takdir edilmek, gösteriş yapmak mı istiyorum? Eğer niyetimiz halis değilse, o paylaşım bize hayır değil, şer getirebilir. Unutma canım kardeşim, nimet gizlenirse bereketlenir, aşırı sergilenirse nazara açık hale gelir. Sen sahip olduklarını önce Allah'a arz et, ona şükret, insanlara değil. Çünkü o bilsin, o korusun, o artırsın. Şimdi kendine dürüstçe sor. Paylaşımlarınla gerçekten neyi amaçlıyorsun? Nimetlerini sergilerken farkında olmadan nazara davetiye çıkarıyor olabilir misin? İkinci olarak, nazara sürekli maruz kalmamızın en önemli sebeplerinden biri de, belki de en basiti ama en çok ihmal ettiğimiz şeydir canım kardeşim. Koruyucu duaları ve zikirleri terk etmek. Düşünsene, Allah bize görünmez bir zırh, manevi bir kalkan vermiş ama biz onu giymeyi unutuyoruz. Nasıl ki yağmur yağdığında şemsiyesiz kalmak insanı ıslatırsa, şeytani bakışların ve kötü enerjilerin adeta sağanak gibi yağdığı bu hayatta da dualar olmadan, zikirler olmadan dolaşmak seni savunmasız bırakır. Nazara karşı korunmak sadece aman nazar değmesin demekle ya da bir boncuk takmakla olmaz kardeşim. Kur'an ve sünnet bize bu konuda çok açık, çok güçlü yollar göstermiştir. Ama biz bu yolları terk edersek, adeta savaş alanında kalkanını bırakmış bir asker gibi oluruz. Kur'an'da özellikle nazar, haset ve her türlü manevi tehlikeye karşı iki muazzam sure vardır. Felak ve Nas sureleri. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Felak ve Nas surelerini okuyarak Allah'a sığın. Çünkü bu surelerle sığınan hiç kimseye benzer bir korunma verilmemiştir. Bu iki sureyi sabah ve akşam üçer defa okumak, nazar dahil her türlü şerden büyük bir koruma sağlar. Ama günümüzde ne yazık ki insanlar sabah güne sosyal medyayla başlıyor, akşamı diziyle kapatıyor. Koruyucu ayetler yerine boş içeriklerle zihinlerini dolduruyorlar. Peki ne yapmalı? Sabah ve akşam zikirlerine geri dönmeliyiz kardeşim. Günün başında ve sonunda okunan o mübarek dualar seni görünmeyen tehlikelere karşı adeta kuşatır. Peygamber Efendimiz her sabah ve akşam Ayetel Kürsi'yi okurdu. Çünkü kim sabah ve akşam Ayetel Kürsi'yi okursa Allah onu korur. Felak, Nas ve İhlas surelerini üçer defa okurdu.
Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'ün fil ardı ve lâ fis semâi ve huves-semî'ul alim duasını üç defa okurdu ki bu duayı okuyana hiçbir şey zarar veremez. Evden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah demeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Bu dualar bizim manevi zırhlarımızdır. Eğer sen gün içinde hiç Allah'ı anmaz, hiç dua etmez, hiç ayet okumazsan kendini açık hedef haline getirirsin. Unutma, şeytan ok atmadan önce hedef seçer ve o hedef, zikirden, duadan uzak duran kalplerdir. Her sabah ve akşam bu manevi kalkana sarıl. Dualarını aksatma, ayetleri ihmal etme. Şimdi kendine sor. Manevi kalkanını her gün kuşanıyor musun? Yoksa duaları ve zikirleri ihmal mi ediyorsun kardeşim? Üçüncü olarak, nazara sürekli maruz kalmamızın bir diğer önemli sebebi de, çevremizde bulunan, belki de farkında olmadığımız ama kalplerinde haset ve kıskançlık taşıyan insanlarla fazla yakın olmamızdır kardeşim. Hayatta öyle insanlar vardır ki, senin gülümsemeni bile kıskanır, başarını çekemez, mutluluğunu istemezler. Sen güzel bir söz söylediğinde içleri yanar, yeni bir işe başladığında dudak bükerler. İşte bu kalpten gelen karanlık bakışlar nazarın en güçlü kaynaklarından biridir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizi uyarıyor. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden sabahın Rabbine sığınırım. Felak Suresi. Bu ayet, nazarın ve hasedin ne kadar tehlikeli olduğunu açıkça ortaya koyar. Haset, sadece kıskançlık demek değildir. Haset, senin sahip olduğun nimetin onun elinden çıkmasını istemektir. İşte bu hasetle birleşen bakış, öldürücü bir zehir gibidir. Ve çoğu zaman bu nazar, en yakındaki kişiden gelir. Yani herkes seni sevmeyebilir, herkes senin başarılarını takdir etmeyebilir. Ama sen herkesi dost bilip kendini savunmasız bırakırsan, işte o zaman bu tür bakışlara açık hale gelirsin. Bu yüzden dikkatli ol. Her gülen yüz içten gülmez, her maşallah diyen kalpten söylemez. Peki ne yapmalısın? Herkese her sırrını anlatma. Özellikle nimetlerini ve başarılarını. Bazı insanlarla arana mesafe koymayı bil. Kötü, niyetli olabileceğini düşündüğün kişilerin yanında nimetlerinden bahsetmekten kaçın. Ve her zaman Allah'a sığınma dualarını dilinden düşürme. Şimdi kendine sor. Çevrendeki herkesin gerçekten senin iyiliğini istediğine emin misin? Haset dolu bakışlara karşı tedbir alıyor musun? Dördüncü olarak, nazara bu kadar sık gelmemizin bir başka derin sebebi de, manevi olarak zayıf ve ümitsiz bir halde olmamızdır kardeşim. İnsan bazen dışarıdan güçlü görünür ama içi dağınıktır, ruhu yorgun, kalbi kırıktır.
İşte tam da böyle bir zamanda, imanımız zayıfladığında, sürekli bir iç sıkıntısı, bir karamsarlık, geleceğe dair bir umutsuzluk hissettiğimizde, Allah'la bağımızın koptuğunu düşündüğümüzde, nazara karşı daha da savunmasız hale geliriz. Çünkü nazar, sadece dış güzelliğe değil, aynı zamanda zayıf bir ruh haline de daha kolay çarpar. Kalp, imanın merkezidir. Eğer kalp zayıflamışsa, manevi zırhımızı kaybetmişsek, nazar gibi tehditler orada etkisini artırır. Rabbimiz Kur'an'da, kim Rahman'ı anmaktan yüz çevirirse, biz ona bir şeytanı musallat ederiz, buyuruyor. Yani Allah'tan uzaklaşırsak, kalbimiz boş kalmaz, orayı başka şeyler doldurur. İşte nazarın en çok işlediği alanlardan biri de, bu manevi boşluk ve duygusal zayıflıktır. Peki ruhumuzu nasıl güçlendirebiliriz? Öncelikle, imanımızı tazeleyecek ameller yapmalıyız. Kur'an okumak veya dinlemek, ruhumuza şifa verir. Allah'a tevekkül etmeyi öğrenmeliyiz. Kim Allah'a tevekkül ederse, o ona yeter ayetini kalbimize işlemeliyiz. Dua ile kalbimizi tedavi etmeli. İçimizdeki korkuları, vesveseleri gidermesi için Rabbimize yalvarmalıyız. Olumlu düşünmeye çalışmalı ve ne olursa olsun Allah'ın rahmetinden ümit kesmemeliyiz. Şimdi kendine dürüstçe sor, son zamanlarda kendini manevi olarak zayıf, ümitsiz veya Allah'tan uzaklaşmış hissediyor musun? Kalbinin zırhı ne kadar güçlü? Beşinci ve belki de en tehlikeli sebeplerden biri de, canım kardeşim, Allah'ın verdiği nimetler karşısında şükretmek yerine övünmeye ve kibirlenmeye yönelmektir. Hayatında bazı şeyler yoluna girmeye başladığında, sağlığın düzelince, maddi bir rahatlık bulunca, insanlar seni takdir ettiğinde, işte o an kalbinde çok kritik bir çizgiye yaklaşırsın. Ya elhamdülillah dersin ya da ben yaptım, ben başardım dersin. Ve işte o ikinci cümle seni Allah'a yakınlaştırmaz. Aksine nazarın, hasedin ve şeytanın hedefi haline getirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kul bir nimetle karşılaştığında elhamdülillah derse, o nimet kendisine bağlanır. Yani o nimetin sana ait kalmasını, bereketlenmesini istiyorsan, onu hemen Allah'a nispet etmelisin. Ama günümüzde bu anlayış maalesef zayıfladı. İnsanlar şükür yerine övülmeyi, tevazu yerine kibirlenmeyi, nimeti Allah'tan bilmek yerine kendi başarısına bağlamayı tercih ediyor.
Özellikle sosyal medyada bu çok belirgin. Çok çalıştım, başardım. Ben istersem yaparım. İşte bu ifadeler sana verilmiş bir nimeti kendi nefsine yazmaktır. Ve ne zaman bu olursa o nimet bereketini kaybetmeye başlar. Çünkü artık senin dilinde Allah değil, ben vardır. Kur'an'da Karun'un kıssası bize bu tavrın sonunu ne kadar çarpıcı anlatır. O, servetini kendi ilmine bağlamış, Allah'ı unutmuş ve sonunda hem kendi hem de hazineleri yerin dibine geçirilmişti. İşte şükürden uzaklaşan, nimetin kendisini değil kendini yüceltmeye kalkan kişi, hem o nimetin silinmesine hem de nazarın işlemesine neden olur. Çünkü nazar sadece göze değil, kalpteki o şımarıklığa, o kibire de gelir. Peki ne yapmalısın? Her nimette Allah'ı an. Bir başarı mı elde ettin? Allah nasip etti de. Bir kapı mı açıldı? Rabbim kolaylaştırdı de. Bir nimete ulaştığında hemen bir şükür secdesi yap ve dilinden elhamdülillah kelimesini asla eksik etme. Şimdi dürüstçe sor kendine, başarılarınla övünürken o nimeti sana vereni unutuyor olabilir misin kardeşim? Altıncı olarak nazara sık sık maruz kalmamızın bir diğer nedeni de kendimizi aşırı derecede ön plana çıkarma çabamızdır kardeşim. Allah'ın verdiği bir nimeti yaşamak başka, o nimeti herkesin gözüne sokar gibi sergilemek bambaşkadır. Hayatta öyle bir çizgi vardır ki, onu aştığın anda nazar, haset, kibir, hatta riyakarlık seni sarar. İşte bu çizginin adı, kendini sürekli öne sürmek, her şeyi herkesle paylaşmak, dikkatleri üzerine çekme isteğidir. Kur'an bize tevazuyu, alçak gönüllülüğü, sessizce yaşamanın hikmetini anlatır. Ama insan nefsine yenik düştüğünde, görsünler, bilsinler, takdir etsinler, hırsıyla kendini sürekli öne sürer ve işte o zaman Allah'ın örtüsünden çıkıp nazarın hedefi haline gelir. Bak kardeşim, sen bir nimeti yaşarsın ama onu herkesin gözüne sokarsan, o nimetin kıymeti azalır, gösteriş niyeti seni riyaya götürür, kıskanan gözler seni izlemeye başlar. Peygamber Efendimiz, S A V, ne buyuruyor? Tevazu göstereni Allah yüceltir, kibirleneni ise alçaltır. Kendini ne kadar yukarıda göstermeye çalışırsan, o kadar savunmasız kalırsın. Neden kendimizi göstermek isteriz? Takdir görme arzusu, beğenilme ihtiyacı, eksik hissedilen sevgiyi dışarıdan doldurma çabası. Bütün bunlar aslında bir ruhi boşluğun tezahürüdür. Değerini Allah'tan değil insanlardan ararsan, en ufak bir bakış seni yıpratır. Lokman aleyhisselam oğluna, yeryüzünde böbürlenerek yürüme diye öğütler.
Bu, hayattaki duruşunla ilgilidir. Haddini bilirsen, Allah sana izzet verir. Peki ne yapmalısın? Başarılarını yaymak yerine dua et. Reklam değil, Allah'ın rızasını ara. Sosyal medyada her anını paylaşma. Sana ait olanı kendine sakla. Tevazuyla büyü. Unutma, öne çıkmak kolaydır ama düşmek de çabuk olur. Geri planda kalmak zor olsa da orada rahmet, bereket ve koruma vardır. Şimdi kendine sor, sürekli göz önünde olma çaban, seni farkında olmadan nazarın hedefi haline getiriyor olabilir mi? Ve geldik yedinci, belki de en çok içimize dönmemiz gereken sebebe kardeşim. Başkalarına gözle değil, kalple yani hasetle, aşırı bir özentiyle bakmak. Evet, doğru duydun. Bazen nazar, sadece bize değen bir şey değil, bizden de sadır olabilen, farkında olmadan yaydığımız negatif bir enerji olabilir. Göz dediğimiz şey, sadece fiziksel bir organ değildir. O, kalbin bir penceresidir. Kalpte ne varsa o gözden yansır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Nazar haktır. Eğer kaderi geçecek bir şey olsaydı, nazar geçerdi. Bu nazarın ne kadar güçlü bir etki olduğunu gösteriyor. Ve bu etki sadece kötü niyetle olmaz. Bazen çok beğendiğimiz, hayran olduğumuz bir şeye bakarken, maşallah la kuvvete illa billah demeyi unutursak, farkında olmadan o nimete nazar değdirebiliriz. Ya da bir başkasının sahip olduğu bir şeyi görüp, içten içe, keşke benim de olsa, onda olmasa gibi bir kıskançlık, bir haset duygusu beslersek, işte o anda kalbimizden yayılan o negatif enerji hem karşımızdakine zarar verebilir, hem de bizim kendi manevi enerjimizi düşürerek bizi nazara daha açık hale getirebilir. Çünkü başkası için içimizden geçen her düşünce bizim ruh halimizi de etkiler. Ne yapmalıyız peki? Birincisi ve en önemlisi, gördüğümüz her güzellikte, her nimette hemen maşallah, la kuvvete illa billah demeyi alışkanlık haline getirmeliyiz. Bu hem karşımızdakini korur, hem de bizim niyetimizi arındırır. İkincisi, içimizdeki o kıskançlık, haset tohumlarını fark edip dua ile temizlemeye çalışmalıyız. Allah'ım, bana da hayırlısını ver, kalbimi hasetten temizle diye Rabbimize sığınmalıyız. Üçüncüsü, gözlerimizi terbiye etmeliyiz. Her şeye dikkatle, uzun uzun bakmak zorunda değiliz. Başkalarının hayatlarına, nimetlerine bakarken ölçüyü kaçırmamalıyız. Dördüncüsü, başkaları için de hayır dilemeliyiz. Birinin bir nimete kavuştuğunu gördüğümüzde, Allah bereketini artırsın demek, kalbimizdeki olumsuz duyguları giderir. Unutma kardeşim, göz bir mercektir ama kalp onun kaynağıdır.
Senin gözün temizse bakışların da şifalı olur. Ama içinde kir varsa bakışların da yıkıcı olabilir. Şimdi kendine sor, başkalarının nimetlerine bakarken kalbinden neler geçiyor? Gözünle birlikte kalbinin de temizliğine dikkat ediyor musun? Kardeşim, bugün seninle birlikte hayatında sık sık yaşadığın ama belki farkında bile olmadığın bir tehlikeyi konuştuk. Nazar. Ve bu tehlikenin sana neden sürekli uğradığını açıklayan yedi temel sebebi detaylarıyla ele aldık. Nimetlerini aşırı sergilemek, koruyucu duaları ihmal etmek, haset edenlerle yakınlık, manevi zayıflık, şükür yerine övünmek, kendini fazla ön plana çıkarmak ve başkalarına kalple kötü bakmak. Şimdi tüm bu bilgileri toparlayarak sana şunu hatırlatmak istiyorum. Nazar haktır. Ama unutma, nazar kaderi aşamaz. Allah izin vermedikçe sana hiçbir şey zarar veremez. Bu yüzden korkma ama ihmalkar da olma. Çünkü ben Allah'a güveniyorum deyip de dua etmeyi, tedbir almayı unutmak, tevekkül değil, gaflettir. Sen bu videoda anlatılanlardan şunu öğren. Gözünün değil, kalbinin niyeti önemlidir. Sahip olduklarını gösterme, şükret. Herkese her şeyi anlatma, gizle. Dua et, zikirle silahlan. Ve en önemlisi, Allah'ın kalkanına sığın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Sabah ve akşam Felak ve Nas surelerini okuyan her türlü şerden korunur. Sen de güne bu ayetlerle başla, geceni bu dualarla kapat, sadakanı ihmal etme, Rabbini unutma ve asla unutma, nazar gelir. Ama Allah'ın izni olmadan işlemez. Sen tedbir alırsan Allah seni asla yüzüstü bırakmaz. Şimdi hep birlikte dua edelim. Allah'ım gözlerin şerrinden, kalplerin fesadından, haset edenlerin bakışından sana sığınırız. Bizi ve sevdiklerimizi nazardan, riyadan, gösterişten koru. Kalbimizi temizle, niyetimizi güzelleştir. Amin. Kıymetli kardeşim, bu video sana ulaştıysa bil ki bu da bir duanın cevabıdır. Rabbim seni korusun, yüreğini ferah tutsun. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşene dek gözlerin daima edepli, kalbin her daim zikirle dolu olsun. Allah'a emanet ol.